Türkiye'nin en kapsamlı bakım evlerinden biri olan Muğla Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'ni bugüne kadar on yedi bin yüz doksan bir hayvansever ziyaret etti. Muğla'nın Menteşe ilçesinde Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan ve doğal yaşam alanları, sağlık donanımlarıyla Türkiye'nin en kapsamlı geçici hayvan bakım evlerinden biri olan Büyükşehir Geçici Hayvan Bakım Evi hayvanseverleri ağırlamaya devam ediyor. Bugüne kadar okullar, dernekler, sivil toplum kuruluşları ile birlikte toplam on yedi bin yüz doksan bir hayvansever barınağı ziyaret etti. Bu kapsamda dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde ziyaretçileri artan bakım evini son olarak orta öğretim öğrencileri ziyaret etti. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü kapsamında çocuklarda hayvan sevgisini arttırmak, satın almayıp sahiplenebileceği can dostlarını görmek ve can dostları için şehirlerinde bulunan barınağı tanımaları için düzenlenen gezide öğrenciler Muğla Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'ni ziyaret etti. Barınağı ziyaret eden öğrenciler, Geçici Hayvan Bakım Evi'nin yetkilileriyle birlikte barınağı gezdi ve akıllarındaki soruları sorarak yetkililerden bilgi aldı. Öğrenciler, can dostlar için dizayn edilen acil müdahale aracını da yakından inceledi. Öğrenciler barınak yetkililerine hayvan sahiplenebilmek için ne yapılması gerektiği, kedi ve köpeklerin nelerle beslendiği gibi sorular sorarak bilgi aldılar.